Ben Cüneyt. Bugün bu benim ilk videom ve sizlerle beraber DLS 19 oynayacağız. Hileli ben indirdim. Galatasaray olduğu için Galatasaray yaptım ve Zacı verdiği bir uygulamadan bu kadroyu kurdum. Yakında isteyenler olursa gösteririm. Tabi kadroyu ben ilk önce size göstereyim. Fernando Muslera, Alex Telles, Jedu var. Evet biliyorsunuz. Eboue var. Emmanuel Eboue. Hamit Altıntop, Melo, Felipe Melo, Ryan Babel, Snyder, Selçuk İnan, Burak Yılmaz ve son olarak Drogba. Yedikler de böyle. Cenk Gönen, Podolski işte, Gomis falan. 2012'den 2020'ye kadar tüm kadro var bende arkadaşlar. Haberiniz olsun, ben de şunları bir fullleyeyim. Yine ne olur ne olmaz. Yorulmuş, Amit yorulmamış. Yine yorulmamış. Selçuk o da yorulmamış. Tamam. Bu yok, yorulmamış. Bu seri yorulmamış. Evet bakın. Takımını özelleştir. Forma. Formayı ben kendim koydum aslında. Siz bu, eğer ben bu videoyu gösterirsem, size söylersem başka bir forma çıkacaktır size ama Terapize forması, ama ben yükledim bu formayı. Şu an yeni formamız olduğu için. Evet diyoruz. Şey arkadaşlar böyle hileli. Güzel. Yani. Şunu oynayalım. Mor yok. Şey yapalım, tamam. Hadi başımıza başlayalım.
They're all big games at this level, but this is bigger than most.
Şuradan bir sesini ses 0. Tamam. Haydi bakalım başlayalım. Sorino. Ay. Kendi kendine kayıyor lan Drogba. Selçuk. Allah seni ne yapmasın Selçuk. Hadi helal. Ebe. Ama Ebe. Abi çok sinir oldum ya. Keşke ellemeseydim. Neyse. Amit. Hadi Amit. Aha Amit aldı. Amit. Amit. Allah seni ne yapmasın Drogba. Dider Drogba. Dider Drogba. Arkadaşlar yakında belki canlı yayın da açabilirim, bilemeyiz. Orada Dream League Live oynarız. Çünkü kastığı için Mobizen'de. O yüzden oynayamıyoruz sizlerle. Dream League Live.
Eboue. Eboue'den Drogba. Gider Drogba. Drogba. Bir çalım. Hop. Drogba gökkuşağı. Drogba bıraktı. Selçuk dışarıya. Nasıl attın lan dışarıya ben? Asensio. Aha. Nasıl düştüm ben oradan? Eyvah eyvah eyvah. Muslera kaleden çalımını attı verdi. Babel. Babel bıraktı. Burak Yılmaz. Gol pozisyonu. Burak. Burak Yılmaz şu an Beşiktaş'taydı. Beşiktaş'tan sanırsam Lille'e gitmişti. Öyle hatırlıyorum. Şu an Lille'de olması lazım Burak Yılmaz'ın. Pek takip edemiyorum takımını çünkü Burak Yılmaz'ın ben. Şu an Lille'de olması lazım galiba. Lan. Yanlışlıkla girdik, kusura bakmayın. Moreno. Arkadaşlar 2 dakikalığına durdurmam lazım. Evet geldim. Durdurdum oyunu çünkü benim olduğum odada kardeşimi uyutacaktı babaannem. Ben de tamam dedim. Durdurdum videoyu rahatsız olmasın diye ve Burak Yılmaz'dan bir çok güzel bir gol geldi. Bir çok güzel bir nasıl bir şeyler. Çok güzel bir gol geldi. O yüzden ben de sizi kırmadım. Hemen 2 dakikada videoyu durdurdum ve geldim. Hemen öbür odaya, kardeşim ağlıyor. Uyumak istemiyor. Olsun arkadaşlar. Yine de siz beni duyuyorsunuz sonuçta değil mi? Alex Telles, Ryan Babel. Ah. Hadi touch yes be. Ya be. Melo. Melo nereye bırakıyorsun? İlk yarı 3-0. İyi bir skor. Eyvah reklam çıktı. Olsun. Takım yönetiminde Gomez'i sokalım. Drogba'nın yerine. Sonra da şey sokalım. Falcao nerede? Falcao sattık mı yoksa Falcao'yu ben? Sattım galiba demiş. Sonra da şey sokalım. Feghouli. Evet. Maç ikinci yarıda başladı. Sofyan Feghouli. Bafetimbi Gomis bıraktı. Falcao'nun önüne. Radamel Falcao. Falcao! Oyuna girdiği gibi atıyor Radamel Falcao.
Arkadaşlar ben o zamanki yılların kaptanını seçtim. O da Burak Yılmaz tabii ki de. Bu sene numarasını bir yaptım aslında. Cenk Gören bir de yanlış hatırlamıyorsam. Bu sene 25'ti ama şu an yani bu sene 1 yapmak istedim. Eğer 25 yapmamı istiyorsanız yazarsınız yorumlara. Bu kadar kolay. Gomis bir serbest vuruş. Hadi be. Hadi oylamayın beni abi. Oylamayın beni. Hocam. Oğlum alsana şu topu. Geri zekalı. <laughs> Melo. Melo. Allah seni ne yapmasın. Melocuk. Snyder. Hadi Snyder. Yok artık bir şey yok ya. Bir şey var mı? Bir şey yok lan. Kendisi atıyor kendini. Ayağını kaldırmış. Hop hadi hadi hadi. Hadi be. Ay. Savun ne onu? Allah seni ne yapmasın. Al şunu hadi. Oho. Hocam. Hocam ama. Başlayacağım. Yakında şey çekeceğim arkadaşlar. Kendimi de göstereceğim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Melo. Melo. Melo bıraktı. Ryan Babel gol pozisyonuna girdi Babel. Babel bir vuruş ve gol. Ryan Babel. Müthiş gol. Bunu kaydederiz arkadaşlar. Bir de şöyle yapalım. Top izleyelim nasıl gidiyoruz. Haydi bakalım. Top izliyoruz. Bakın şöyle sizlere göstereyim. Bak şimdi. Tak! Füze yolladı füze. Bakalım. Şöyle. Kaleci bir şey yapamadı o topa. Müthiş bir gol. Snyder olsaydı bir şey demezdim he. Çünkü Snyder normalde biliyorsunuz ki bizdeki en iyi gol krallarından birisi. Uzaktan gol kralı yalnız. Amit Altıntop. Amit de öyle aslında. Sofyan Feghouli. Feghouli bıraktı Gomis. Gomis vuramadı. Gomis şimdi aldı. Döndü vurdu dışarı. Hocam 5-0 ya. 85 dakika 85. Hatta 86 diyelim. Uy.
Amit. Babel. Babel'den Gomis'e. Gomis. Allah seni ne yapmasın. Yakında Galatasaray kadrosunu full kuracağım arkadaşlar. Şey yani oluşturacağım, oyuncuları oluşturacağım. Kerim'i, Morutan'ı, Çıkılay falan onları oluşturacağım. Ve maç 5-0 bitiyor. Başına kalan adamı Burak Yılmaz. Arkadaşlar burada bir maç attık. Daha çok maç istenirse beraber yaparız. Şimdiden sizlere bay bay diyorum. Görüşürüz. Öptüm.